Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Geldiniz tekrar bu arada. Dün epey e, olaylı bir gün yaşadık Bursa genelinde. E, buna dair çeşitli açıklamalar yapmak istedik. Fikirlerimizi paylaşmak istedik. E, tabii partimiz adına da partimizin yeni üyelerinden biliyorsunuz. Çok görkemli bir üye katılım töreniyle e, üye olmuştu partimize. Sayın Emin Adanur, Bursaspor'umuzun eski başkanı. E, ama her daim Bursasporlu ve Bursaspor'u en iyi tanıyan, en iyi anlayan, taraftarı da e, en iyi anlayan kişidir Bursa'da. Yani bu konuda söz söylenecekse biz e, Bursa'da bu konuyu konuşabilecek, bunu anlatabilecek en iyi ismin Emin Bey olduğunu düşünüyoruz. O yüzden partimiz adına da kendileri açıklamalarda bulunacaklar. Hoş geldiniz.
Herkese merhaba, hoş geldiniz tekrar. Açıkçası bu hikaye iki bin on yılından başlıyor. Yani burada Bursa'da oynanan Bursaspor Diyarbakırspor maçı vardı. Orada İstiklal Marşı okunurken işte Diyarbakırlı bazı taraftarlar, tamamı değil, bazı taraftarlar tarafından bir ıslıklama oldu. O ıslıklamayla beraber olaylar başladı. iki bin on yılında başladı. Akabinde tabii Diyarbakırspor'un ismi işte Amedspor olarak değişti. Benim de hatırladığım kadarıyla iki bin on altıdan bugüne kadar da yaklaşık üç defa karşı karşıya geldik. Bunlardan bir tanesi de geçtiğimiz yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki. Şimdi en başından konuşmak gerekir ki bugünlere niye gelindiği ortaya çıksın. Ya da bugünlerden sonra artık ileride ne olacağı da en azından üç aşağı beş yukarı kestirilsin, yani öngörülsün. Şimdi yirmi beş Eylül'de Bursaspor Amedspor'a misafir gittiği zaman açıkçası hiç Türk fut-, futbol tarihinde görülmemiş şöyle bir vaka gerçekleşti. Biz maçı izleyemedik bile. Herhangi bir yayın bile vermediler. Çünkü ki biz buradan mesela kendimiz de yerel medyamız eşliğinde taleplerde bulunduk mesela. Orada da kimse izin vermedi. Diyarbakır'da oynanan Amedspor Bursaspor maçında aslında dünün öncesi vardı. Ne olacağı vardı aslında yani. Hani bütün stadı dış dünyaya kapatıp, basına kapatıp işte orada da biz sonuçta oraya giden vatandaşların sosyal medyaya attığı videolarla her şeyi gördük yani. En azından görmemiz gerekenleri gördük. Dün bizim maçta yapılan, işte taraftarımız tarafından yapılan, işte bu abartılan, Türkiye'nin gündemine oturan konudan çok daha fazlası. Ee, hani bizi şimdi ırkçı görüyorlar ama çok daha büyük ırkçılığı biz orada gördük. Şöyle gördük. Bir kere siz o atmosferi dış bütün dünyaya kapatarak, hani herkese kapatarak aslında nasıl bir organize kötülük yapmak istediğinizi alenen ortaya koyuyorsunuz yani. E şimdi sen kendi evinde, kendi sahanda bu kadar ileri gideceksin. Dışarıya maç vermeyecek kadar ileriye gideceksin. İşte saha içinde yaşanan olaylar yine belli zaten, onları da göstereceğim. E o kadar ileriye gideceksin.
Tasvip etmiyoruz ama bugün de maalesef bu sonuçta geliyor. Yani hani bunu da öngöreceksin o zaman. Futbol dünyasında böyle bir şeyin karşılığı her zaman var maalesef. Bu Amedspor, Bursaspor'un özelinde de değil. Yarın başka büyük kulüplerde de var yani başka takımlarda da var bu. Siz ev sahipliği yaptığınız bir maçta karşı taraftara ya da işte karşı takıma bu tür davranışlar yaparsanız maalesef futbolda bunun da bir karşılığı oluyor. Ki Bursaspor camiası çok büyük bir camia. Burada olumlu da olumsuz da yaptığınız her şeyin bir karşılığı oluyor. Dünkü maça gelelim. Dünkü maçta aslında bu kadar öfke, bu kadar patlama da olmayacaktı. Sinir patlaması da, sinir harbi de olmayacaktı. Çünkü yaşanan depremden sonra biz sürekli camiada taraftarlarla beraberiz. İşte her gün beraber yiyip içip oturup kalkıyoruz. Yaşanan depremden sonra camia daha sükunetle, böyle daha böyle sabırla karşılayacaktı. Ama maçtan bir gün önce yine Amedspor'un tribün lideri sanırım işte bulundukları oteli söylemiş, işte buyurun gelin, gelebiliyorsanız gelin gibi bir kışkırtma yapmış. Bunun akabinde zaten şimdi Diyarbakır'da yaşanan olaylar var. Onun neticesinde burada hala sükunetle bekleyen, depremden dolayı sabırla bekleyen büyük bir camia var. Çünkü orada on yedi on sekiz yaşındaki futbolculara neler yapıldığını gördü buradaki insanlar ve şu acıyı yaşadılar. Hani elinizden hiçbir şey gelmez ya, böyle hani hiçbir şey yapamazsanız çaresiz bir şekilde beklersiniz. Bursaspor camiasına Amedspor bunu yaşattı. Orada oynanan maçta bunu yaşattı. Her şeye kapatıp daha sonra orada on yedi on sekiz yaşındaki çocuklara, futbolcularımıza yapılanı herkes gördü. Zaten insanlar bunu görmüş ve depremden dolayı bunu unutmaya da tamam demiş mesela, susmuş. E sen şimdi yangına körükle gidemezsin. Bulunduğun yere işte atıp ya gelebiliyorsanız gelin dersen oraya insanlar gelir, tepki koyarlar. Ve ertesi gün mesela maçta ben Timsah Arena yapıldığı günden bugüne kadar hiç böyle bir doluluk görmedim. Benim başkanlık dönemimde de böyle bir doluluk olmadı. Yaklaşık kırk iki bin tane bilet satıldı. Yani kırk üç bin tane bilet satıldı. Zaten bildiğim kadarıyla kırk üç bin iki yüz koltuğumuz vardı zaten bizim. Neredeyse tamamı satıldı ve ben gittiğimde stadyum yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz yani doluluk oranındaydı. Yani ben de yaklaşık işte kırk beş dakika önce, bir saat önce gittim mesela. İnsanlar çok erken gelmişlerdi. Daha sonra bir ısınma olduğu süre zarfında yine bir futbolcu sanırım videoyu çekmiş. Taraftarlarla işte bir atışma yaşamış. Ondan sonra olaylar biraz körüklenmeye başladı. Maç başladı. İşte ilk on yedi dakika, ilk on sekiz dakika bir hararetli bir durum oldu gerçekten. Yani hararetli bir durum oldu derken orada ne olduysa burada da aynısı oldu. Belki daha yarısı kadar oldu yani. Hani bize göre de hararetli bir durum. Onlara göre normal gelebilir. Yani Amedspor'a göre normal gelebilir bu. Çünkü Bursaspor oraya gittiği zaman çok daha fazlasını yaptılar. O yüzden onlara normal gelebilir ama bize göre biraz daha normal bir durum oldu. on yedi on sekiz dakika sonra da artık böyle Türk futbolunda Böyle çok uzak olmadığımız, dünyada da bazen gördüğümüz nitelikte böyle hani şeyler oldu, bir sataşmalar oldu. Ki nitekim çok şükür kazandık, maçta bitti ki kazanmamız her iki taraf için de iyi oldu. Onu söyleyeyim yani bazen futbolda kaybetmek de iyidir'in terimi dünkü maçtı yani Amedspor adına söylüyorum. Dün Bursaspor'un kazanması her iki takım adına da iyi oldu. Hatta ülke adına iyi oldu. Onu da açıkça söyleyeyim yani. Bu kadar yaşanan şeyden sonra aksi bir mağlubiyet olsaydı inanın belki daha da kötü olurdu. Daha da saçma bir noktaya gidebilirdi. Hiç kimsenin engelleyemeyeceği bir noktaya da gidebilirdi yani. Çünkü orada kırk iki bin, kırk üç bin kişi var ve yeterince tahrik olmuş, yeterince artık sabrıyla oynanmış, yeterince nasıl diyeyim demoralize olmuş bir kırk iki kırk üç bin kişi var. Artık böyle hani şunu yapsan hani sorun çıkaracak bir pozisyon var ve sen sürekli bir kışkırtma halindesin. E, çok şükür kazandık o yüzden yani daha kötü bir duruma gitmedi. Yaklaşık yetmiş yetmiş beş dakika oradaydım, çıktım ben. Bir işim vardı, erken çıkmak zorunda kaldım. İçeride bulunduğum zaman içerisinde şunu gördüm. Kesinlikle ve kesinlikle münferit birkaç kişi ki orada kırk iki bin kişi var. Bakın yani kırk iki bin kişinin içerisinde yüzde beş hani arıza adam olsa yani hani üç dört bin kişi yapar ya da iki bin kişi yapar. Münferit birkaç kişinin yaptığı bazı eylemler dışında kesinlikle böyle hani ırkçı bir eylem ya da işte doğudaki insanları, Kürt halkını işte kötü gören bir eylem, işte onlara affedersiniz küfür etmek, hakaret etmek kesinlikle olmadı. Ben orada bulunduğum sürece kesinlikle böyle bir şey olmadı. Bir tek çıktıktan sonra gördüm onu da. O beyaz toros ve yeşil fotoğrafı vardı. O çok anlamsız olmuş. Ben kendi adıma söylüyorum bunu. Yani ben Emin Adanur olarak onu doğru bulmadım. Yani şahsım adına doğru bulmadım. Sonuçta onların Türk milletinde ya da Kürt milletinde bıraktığı derin bir iz var. Derin bir iz var. Bu izi kaşımak, bu izi tekrar işte insanların da aklına getirmek ya da yüzüne vurmak ya da onlara bunu yaşatmaya kimsenin hakkı yok. Spor müsabakası, tamam az önce anlattığım gibi orada kötü şeyler oldu, kötü şeyler yaşandı. Tamam burada da oldu. Bu konu maalesef onu biraz konu dışı bıraktı ve şöyle bir durum var. Şu an tamamen bütün Türkiye'nin de odak noktası bu konu oldu. Yani işte beyaz toros ve yeşilin resminin asılması oldu. Onun dışındaki konuları artık insanlar kabullendiler. Yani normal bir işte karşılıklı atışma olan normal bir spor müsabakalarında bunun artık olabileceğine herkes kanaat getirdi. Bir noktada sadece beyaz toros ve yeşil fotoğrafı bugün Türkiye'nin gündeminde ve Türkiye'yi rahatsız eden, işte hem bütün Türkiye Cumhuriyeti milletini rahatsız eden, ben burada ayrım yapmayacağım, Kürt yapmayacağım, herkesi rahatsız eden bir durum var. Şimdi Bursaspor camiası niye ırkçı değildir? Bir, Bursaspor hali hazırda yani hem de yıllardır Bursaspor tribün liderliğini yapan Mehmet Güzelsöz Diyarbakırlıdır. Irkçı olsaydı zaten bu tribünlerin abisi ya da tribünlerin lideri Diyarbakırlı birisi olamazdı. Bursaspor camiası ırkçı olsaydı.
Ya da ikinci örnek, ben kendimi de örnek verebilirim. Ben de doğuluyum, Kürdüm. Hani Bursaspor camiası ırkçı olsaydı yine beni başkan seçmezdi. Şimdi bir şeye hiç hiç yok demek de doğru değil. Hani bir şeye ya işte camianın içinde hiç böyle insan yok demek de doğru değil. Olmasaydı zaten dünkü fotoğrafları hani koymazdı yani. Var, birileri var muhakkak. Yani bunu kaşıyan da birileri var. Ki bu ama her camianın içinde var. Bugün Amedspor camiasının içinde de var. Ya da gidin Beşiktaş'ın içinde de var. Galatasaray'ın içinde de var. Fenerbahçe'nin içinde de. Yani bir kitleyi sevmeyen ya da ırkçılık yapan bir, her, bu her yerde var. Şimdi bu durumdan çıkarıp koskoca büyük Bursaspor camiası ırkçıdır demek ya da işte belli bir köken hakkında, belli bir etnik köken hakkında karşıdır demek çok doğru değil, hiç doğru değil. Yani bu hiç doğru değil. Böyle olsaydı dediğim gibi örnekleri hem Mehmet Bey var hem biz varız. Yani bu sonucunda da böyle olmazdı. Ben bu konunun her iki kulüp adına da çok fazla uzamasının sağlıklı olmadığı kanaatindeyim. Çünkü nasıl işte az önce örnek verdim, Amedspor, Bursaspor maçında olan olaylardan sonra bugün, yani dün oynanan maç tahmin ediliyordu ve bu sonuç tahmin ediliyordu, biliniyorduysa yarın Allah muhafaza yine bir karşılıklı müsabakada bu yine yaşanacak. Bunu artık ve şunu öngörebiliyoruz artık, kademe kademe level artı artı gidiyor. Yani hani bir seferki oraya gittiğinde Bursaspor belki daha kötü artık böyle bir yani böyle bir arbede olacak, hezeyan olacak. O yüzden her iki kulüp yöneticisinin de yönetiminin de gerekse böyle bir araya gelip bu konuyu çok fazla uzamadan, ki bu beyaz toros olayı ve yeşil olayı da çok fazla karışıklığa ve başka bir konuya sebebiyet vermeden yani bu durumu yumuşatır. Tribün liderlerini de çağırır, karşılıklı bir anlaşma yapar ve kapatırdım. Çünkü Bursaspor, Amedspor durumu şeyden çıktı. Bir spor müsabakasından çıktı. Yani dün itibariyle çıktı. O yüzden bunu tekrar bir spor müsabakasına ya da bir futbola geri getirme adına bence her iki kulübün de yönetimi bir araya gelmeli. Yoksa bu işte beyaz toros ya da işte yeşil işte artık böyle yıllarca tartışılacak ve belki işte yıllarca bundan dolayı açık konuşuyorum Kürt halkı Bursaspor'a düşman olacak. Buna da gerek yok. Yani burada bir düşmanlık bırakmaya da gerek yok. Düşmanlık oluşturmaya da gerek yok. Bursaspor'un düşmana da ihtiyacı yok. Hani o yüzden bir halkı da niteleyen bu kötü durum çok fazla uzamadan belki iki kulübün yöneticileri de bir araya gelip bunu nezaket çerçevesi altında sonlandırabilirler diye düşünüyorum.
Emin Bey, <clears throat> şimdi e, siyasette H D P'nin, futbolda da Amed Sportif'in P K K ile özleşmesi gibi bir sosyolojik travma yaşıyor Türkiye. Siz futbolun içerisinden gelen bir insansınız. Önce burayı bir değerlendirmek gerekmiyor mu? Adı Diyarbakır olan bir takımın neden Amedspor olduğunu bir açıklamak gerekiyor, izah etmek gerekiyor. İkincisi, e, İki takımın geçmişten gelen bir husumeti var, var ama bu memlekette Diyarbakır'da oynanan ligin altıncı haftasıydı e, yanılmıyorsam ikincilik Beyaz Grup'taki ilk maçta Kürdistan bayrakları açıldığında neden basın toplantısı düzenlemediniz? Niye reaksiyon göstermediniz? E, dolayısıyla bu ikinci soru olsun. Üçüncü soru, bu takımla e, her iki takım arasındaki husumetten bahsediyorsunuz ama bu takımın herkesle husumeti var. Fenerbahçe kadın futbol takımıyla husumeti var, Sakaryaspor'la husumeti var, hatta jiletli maçlar var. Yani futbol sahalarında futbol oynanması gereken futbolcuların da içine katıldığı şiddet hadiseleri var. Ee, bu noktada neler söyleyeceksiniz merak ediyorum.
Yani şöyle,
Ya ben Türk'üm, ben Kürdüm, ya hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bunu açıklamaya gerek yok, izah etmeye gerek yok. Bu anlamda federasyonun, siyasetin ne yapması gerekiyor?
yani şöyle,
Bunlarla ilgili sizden görüş almak istiyorum ben.
şimdi Amedspor P K K'dır dersek ya da Amedspor işte terör örgütünün bir takımı dersek Amedspor'u gönül vermiş ve terör örgütünü desteklemeyen ve P K K'yı desteklemeyen birçok insana da haksızlık etmiş oluruz. Ben şimdi başta onu söyleyeyim. Yani bu öyledir. Öyleyse o zaman devlet bunun...
Bakın ben öyledir demiyorum ama özdeşleşti diyorum.
Yo yo ben evet ama işte
Kamuoyundaki algı böyle. Amedspor bununla ilgili ne yapıyor ki? Kaldı ki e, dün bu olaylar yaşandıktan sonra Sezgin Tanrıkulu'ndan Barış Atay'a, Barış Atay'dan maalesef Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal'a varana kadar bizim buradaki bütün olan biteni ırkçı, sanki bu olayın hiçbir evveliyatı yokmuş gibi ırkçılık e, hadisesi dendi, işin içerisinden çıktı. Mesele Yeşil'in veya Beyaz Toros'un pankartını açmak değil, tribünün bir kısmında iki kişinin münferit olayı bu. Ama Diyarbakır'da oynanan maçta her tarafta Kürdistan bayrakları vardı.
ama yine de işte yani ben
Bir bez parçası vardı, paçavra vardı. Niye reaksiyon göstermedi bunlara?
yok biz ben benim sosyal medya hesabıma bakabilirsiniz. Ben o gün parti yetkilisi değilim ama tüm reaksiyonu ha okey ben yani tüm reaksiyonu gösterdim.
Ben geneli söylüyorum. Evet.
O gün paçavra bayrak asıldığında da paçavra işte terörist, teröristlerin resimleri asıldığında da gereken her şeyi söyledim kendi adıma. Ama yine üstüne basa basa şunu söylüyorum. Bir futbol kulübünü eğer terörizme ya da işte P K K'ya tamamen tamamen adapte ediyorsak devlet bunu kapatmalı. Mesela Sayın Bakan'ın da bilmiyorum bizim burada olacaktı. Şimdi mesela söylemiş. Tamam mı? Demiş ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Cemil Bayık Amedspor'a para bulun diye talimat veriyor diye işte dört yüz beş yüz bin lira bulun Amedspor'a oradan buradan ayda dört yüz beş yüz bin lira bulun diye talimat bize.
Bu zaten bu kanıtlamıyor mu bir o ihbar?
Abi o zaman ama yetkili de burada açıklama yapan kişi aslında kapatabilir. Yani o hani benim yetki alanıma girmiyor. Ben keşke öyle bir yetkim olsaydı ve ben eğer gerçekten bu iddiada doğruysa o zaman kapanması gerekiyor zaten. Şimdi eğer hala mevcut devam ediyorsa, kapanmıyorsa demek ki yüzde yüz terörizmin ya da yüzde yüz P K K'nın desteklediği ya da onunla özdeşleşmiş demek değildir. E şimdi orada o kulübü seven, gönül vermiş, terörle ya da P K K ile hiç alakası olmayan insanlar da var. Şimdi onları aynı kefeye sokmak istemiyorum sadece yani.
Onları zaten tenzih ediyoruz.
Heh, evet.
Bunları tenzih ediyoruz ama bu futbol kulübünün getirildiği nokta hoş değil. Yani evet.
Götürüleceği nokta hoş değil aslında. Bugünden sonrası görülüyor. Yani buraya kadar evet. Bugünden sonra götürüleceği nokta hoş değil. Doğru. Tabandan tabana spor camiasının her noktasında bulundum ben. Yani işte tribünden kulüp başkanlığına kadar. Ee, yaşanan olaylar o kadar sıradan ki. Mesela hem Fenerbahçe maçında işte hem diğer işte protesto gösterilen sanırım Beşiktaş maçındaydı. Beşiktaş maçında o kadar sıradan ve o kadar basit olaylar ki aslında. Ee, bunların çok daha büyükleri, yani inanılmaz çok daha büyüklerini geçmişte, mesela Türk futbol tarihinin geçmişine bakarsanız inanılmaz böyle ciddi işte arbedelerin olduğu, işte zararların verildiği, mesela eskiden ben hatırlıyorum benzin istasyonlarını falan yakıyorlardı maç sonrası. İşte arabaları yakıyorlardı. İşte çevik kuvvetlere saldırıyorlardı. İşte polislere saldırıyorlardı. Bunların bakın hepsi bitti. Tamamı ortadan kalktı. Şu an sadece anlık bir reaksiyon var. Nasıl? İşte Fenerbahçe maçında başladı galiba sanırım. Tribün nasıl bir yer biliyor musunuz? Yani o an çıkar on beş yaşındaki bir tane çocuk bağırır. Bir bakarsınız bütün tribün ona eşlik etmeye başlamıştı. on kişi onu destekler. Oradan yüz kişi olur. Birden bir destek alır. Şimdi aslında bu olay öyle değil ama o olayı sanki oraya getirmek isteyenler var. Yani şimdi çok basit başlamış çok küçük olayları bir araya getirip işte ya bak orada da o oldu, burada da bu oldu, şurada da şu oldu, işte şurada şurada da şunlar oldu. O zaman hani bir plan var. O zaman büyük bir plan var demek bence doğru değil. Niye? Ben hani dediğim gibi mesela hani on yaşından beri bu spor camiasının içindeyim. Ee, çok çok basit olaylar. Sadece bu basit olayların altından sanki birileri böyle bir şey kaşıyıp tamam başka şeyler çıkarmaya çalışıyor. Mesela biz bunu böyle hani gezi eylemlerinde gördüğümüz bir olay vardı ya, işte bir iki ağaç kesme. Hani işte bakanın kendi, o zamanki bakanın kendi yansımaları vardı. Ya biz kapatmak istiyoruz da kapattırmıyor birisi hani gibisinden. Şimdi burada da sanki böyle bir durum var. Yani küçücük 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 olayları birisi büyük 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 gösterip böyle kocaman kocaman göstermeye çalışıp işte hani bir yere varmaya çalışıyor. Bir yerlere varmaya çalışıyor. Ya da buradan bir şey çıkarmaya çalışıyor. Çünkü bakın bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan işte hani birkaç tane spor kulübünü işte tam bilemiyorum. Şimdi İbrahim abi de çok net konuşunca çıkarın. Kalanların hiçbirisinde artık kargaşa, devlete karşı, hükümete karşı bir kargaşa söz konusu bile olamaz. Çünkü e, tribünler böyle bir şey halinde değil yani parça parçadır. Mesela örnek veriyorum bizim Bursaspor camiamız. Bursaspor camiasının içinde büyük beş tane altı tane büyük tribün grubu vardır. Yani bu, bu tribün gruplarının tamamını hadi gelin hükümete işte şey yapalım, e, Kötüleyelim ya da gel hadi hükümeti destekleyelim ya da gel muhalefeti kötüleyelim ya da gel muhalefeti destekleyelim deme şansınız yok. Zaten hani bu beş altı tane tribün grubunun zaten belki iki üç tanesi birbiriyle hiç görüşmüyor bile. Çok ayrı kafadalar, çok ayrı düşüncelerdeler vesaire yani. Bence bu olaya çok normal bakmak gerekiyor ve gerçekten saygı duymak gerekiyor. Bırakın insanlar bağırıyorsa bağırsınlar. Ben mesela kısa bir dönem kulüp başkanlığı yaptım. Ama çıktığım on dokuz maçın on beşinde bana bağırdılar mesela. Hani. Ya da on dördünde bana bağırdılar. Hiç de gocunmadım. Niye ya? Çünkü engellemeye çalışırsanız daha büyük bir şey çıkacak zaten yani. Bu böyledir. Yani birini susturmaya çalışırsanız, konuşmak isteyen, bu tribün değil neresi olursa olsun, konuşmak isteyen birini susturmaya çalışırsanız o daha yüksek sesle konuşmaya çalışır. Ve tribünlerde kalabalık olduğu için, topluluk olduğu için o yüksek ses biraz daha fazla yüksek çıkıyor. Ve camialar büyük olduğu için mesela Fenerbahçe camiası, işte Beşiktaş camiası, Bursaspor camiası, bunlar son zamanlarda hani kamuoyuna işte sorun yaşayarak geldiği nitelenen camialar. Bunlar çok büyük camialar. Ve bu camialara birileri girip gel hükümeti kötüleyelim, gel işte şuradan bir olay çıkaralım, hadi gel buradan bir gezi olayı çıkaralım, işte buradan alalım, yürüyelim, işte başka bir şey çıkaralım söz konusu bile olamaz.
Şöyle değerlendiriyoruz. Elbette futbol içerisinde e, çeşitli kavgalar, zaman zaman istemediğimiz ama olan görüntüler oluyor. Yani maçın ilk on yedi dakikasında Sayın Emin Adanur'un bahsettiği gibi sahaya atılan bazı şeyler, e, taraftarın içerisinde çeşitli kavgalar, bunlar ilk defa olan olaylar değiller. Ve e, hepimiz bu durumlara biraz da aşinayız. E, aşina olmak istemesek de sporda görmek istemediğimiz şeyler olsa da bunlar normal. Yani bunlar normalleşti daha doğrusu. Burada farklı olan ne? Yani Bursaspor, Amedspor maçını farklı kılan şey neydi? Sayın Emin Adanur'un bahsettiği süreçle beraber Diyarbakır'da P K K paçavralarının, terör örgütü P K K'ya ait olduğu söylenen bayrakların açılması, Abdullah Öcalan'a yönelik, yani terör örgütünün sözde lideri Abdullah Öcalan'a yönelik e, olumlu sloganların atılması bu süreci e, farklılaştıran bir aşama oldu. Ardından evet Fenerbahçe'ye yönelik, Beşiktaş'a yönelik çeşitli tartışmalar kamuoyunda yapıldı ve bugün geldiğimiz noktada Bursaspor'un maçında farklı olan neydi? Beyaz Toros ve Gladio elemanlarının fotoğraflarının açılmasıydı. Bu farklı olan nokta. Demek ki burada tribün içerisinde aslında tribünlerin ve taraftarın tamamını kapsamayan ama birkaç kişinin eline tutuşturulmuş bazı semboller ve bayraklar var.
Bunu Amedspor için de böyle değerlendiriyorum, Bursaspor için de böyle değerlendiriyorum. Ne Bursaspor taraftarını ne Amedspor taraftarının tümünü temsil eden şeyler bunlar. Ama bu taraftarlar içerisinde bazı kişilerin eline tutuşturulmuş bazı materyaller olduğunu görüyoruz. Bunlar Türkiye'nin birliğine ve bütünlüğüne karşı argümanlar. Yani ne yaşanan olaylara P K K savunuculuğu yaparak yanıt verebiliriz, ne yaşanan olaylara Gladio tertiplerini hatırlatarak yanıt verebiliriz. Bunların ikisi de yanlış. Az önce beyefendinin de bir sorusu olmuştu. Amedspor maçından sonra niye açıklama yapmadınız diye. O zaman da Diyarbakır İl Başkanlığımız yapmıştı açıklamayı. Doğru olan bu zaten. Olayın yaşandığı yerde, yaşandığı e, şehirde e, o yerin yetkilileri, ilgilileri açıklamalar yapmışlardı. Bugünkü olayları ben e, evet sizin de bahsettiğiniz gibi Amerika'nın Türkiye üzerindeki tertiplerinin bir parçası olarak değerlendiriyorum. Ancak bizim yapmamız gereken nedir? Bu tertibin üzerinde tepinmek mi? Burada bir günah keçisi ilan etmek mi? Ya da burada Bursaspor'u ırkçı ya da faşist diye nitelemek kesinlikle doğru değildir. Özellikle sosyal medyada, basın içerisinde yapılan açıklamalarda gördüğümüz şu. Şimdi bugün Bursaspor taraftarını ırkçı ve faşist olarak niteliyorlar. Bu doğru değil. Bunun doğru olmadığını en büyük kanıtlarından biri işte Emin Adanur'un Bursaspor Başkanı olması e, ve taraftar grubu içerisinde çok iyi biliyoruz Kürt kökenli bir sürü vatandaşımızın olduğunu ve bizler de Bursasporluyuz. O yüzden bu yaklaşımlar ne Bursa halkının kabul edebileceği yaklaşımlardır, ne Bursaspor taraftarının kabul edeceği yaklaşımlardır. Bizim bugün birlik olmamız lazım. Dün de çeşitli konuşmalarımızda ve açıklamalarımızda söylemiştik. O statta en anlamlı pankart ne mutlu Türk'üm diyene pankartıydı. Çünkü bizi millet yapan, bizi birleştiren Türk milleti olmamız ve Türk bayrağı altında birleşmiş olmamızdı. Bir koreografi yapıldı Türk bayraklarıyla. Onların öne çıkması gerekirken bu maçta belki çok kısa süreli açıldı. Ben statta değildim, görmedim ama kısa süreli açıldığına eminim. Böyle tertipler öyle olur çünkü. Bir anda açarlar iki tane bayrak, pankart, ondan sonra kapatırlar ama akıl, akılda kalan görüntü o bayrak ve pankart olur. O bayrak ve pankart aklımızda kalan görüntü olmayacak. Ne mutlu Türk'üm diyene pankartı ve Türk bayraklarının koreografisi aklımızda kalan sembol olacak. Bursaspor taraftarını en iyi sembolize eden ve Türkiye'yi birleştirecek olan da bu diye düşünüyorum.